Da güzellik.
Yani bu.
Hop.
Bak böyle dibinde kalacak bak.
Evet, bir cerrah titizliğiyle alıyorsun vallahi İsmail, helal olsun.
Ne yapacak? Bu tam sporunu artık şey yapmış, tamam mı? Biraz fazla oldu mu olsun.
Bakın arkadaşlar. Hop.
Şey yapsın.
Evet arkadaşlar, şimdi mantarlarımızı bulduk, gösterdik. Şimdi hasadına başlıyoruz. Evet Aretlim, başla bakalım. Kuzu göbeğini arkadaşlar, şimdi bu biraz küçük ama yine de göstermek için sizlerle keseceğiz.
Tamam.
Bakın bu şekilde keserek alıyoruz. Çünkü onun sporları,
Dibinde bak ee, kökü kalacak hareketli.
evet, sporları şu orta kısmındaki boşlukta e, sporlarını üretiyor.
Burada da var. Bak sporu burada da dibinde var. Bu da kendi daha biraz daha büyüyebilir. Sporu patlıyor. Bak şu diplerinde var ya beyaz beyaz.
O yüzden keserek almak önemli. Ve sepet arkadaşlar, sepet olmazsa olmazımız.
Sepet alacağım değil mi?
Sepetsiz mantara gidilmez. Ben o kadar netim bu konuda. Evet. Hasadımıza devam ediyoruz.
Gel Kamil Hoca.
Hop maşallah maşallah. Bakın şurada güzellik.
Mantar işi bu.
Hop.
Bak böyle dibinde kalacak bak.
Evet, bir cerrah titizliğiyle alıyorsun vallahi İsmail, helal olsun ya.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Böyle bir Ya tamam.
Bu kalsın, bırak kalsın, bırak kalsın. Çok hiç gerek yok küçüklere. Büyüklere alalım, tamam. Bak şu, o şurada var evet, büyük olan demin ayırmıştık.
Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu alalım böyle.
Bakın arkadaşlar. Hop. İşte mantar hasadı.
Bak bir de bak mantara bak aletin böyle yapabilirsin bak. Hava yağışlı olduğu sürece bak böyle bak. Göster. Böyle pürün üstüne böyle gezdirebilirsin, tamam mı? Sporları da alsın. Ama yağışlı hava daha iyi olur.
Yağışlı havada, tamam.
Yağışlı havada böyle bak büyük mantarda böyle pürün üstünde yuvarlı yuvarlı vereceksin. Sporları dökülüyor.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Bakın mesela özellikle bu güzel. Bu da yaşlı bir mantar.
Evet bu, bu bak. Bu tam sporunu artık şey yapmış, tamam mı? Biraz fazla oldu mu olsun.
Tamam.
Böyle hemen bak. Böyle gezdireceksin şimdi üstünde. Yuvarlasalar daha iyi olur yani.
Evet, bu da teknik bir bilgi arkadaşlar.
Çoğalması için.
Biliyorsunuz mantarlar sporla çoğalıyorlar. O yüzden bu şekilde sporlarını yaymasına yardımcı olursanız daha fazla mantar bulabilirsiniz. Hop maşallah, bir kuzumuz daha geldi.
Bir tane burada var. Bunu da alalım.
Evet, sepet hemen şekillenmeye başladı. Aretlim geldiler birileri be.
Gelsinler. Hiç sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar.
Allah gelmiş.
Hemen meramızı.
<laughs> Gelsinler gelsinler, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Vallahi.
Tamam. Gel hadi gel.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Heh, burada büyük var bak.
Evet arkadaşlar, burada bakın. Dur bir dakika, şöyle gelelim bakalım. Heh. Bakın hop. Yine güzel bir göbeğimizi.
Burada büyük mantar. Bunlar ikiz.
Oo. İkizlerimizi de şuradan alalım.
Tamam.
Harika harika. Bakın arkadaşlar, burada devasa şahane bir göbeğimiz daha.
Bu en büyük olanı.
Ey maşallah.
Güzel mantar. Başka nerede vardı? Kamerancığım. Aşağıda var değil mi?
Başka şurada şurada vardı. Şurada. Bak orada kocaman vardı.
Orada var. Gel bunu da bak Kamerancığım.
Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Hop maşallah yine bir Tosun Paşa. Hop yuvarlandı gitti.
İşte bunu böyle verdim yuvarlayacaksın. Ama bunu böyle yavaş yavaş yaparsan daha iyi olur. Demin şöyle söylemiştik ya.
Evet Aret'im tamam. Kesinlikle. Oh, özlemişim ya.
Kokusu da müthiş değil mi?
Vallahi kokusunu özlemişim ya.
Abi gel. Gel şuraya. Gel Kamerancığım, orada gel
Ge- geliyorum hemen. Evet arkadaşlar hasadımıza, diğer mantarlarımıza devam ediyoruz. Şöyle bakın merayı da göstereyim tekrardan. Evet Aret'im. Haydi bakalım ikili.
Bak.
Çok güzel.
Şunu şöyle.
Hop. Haydi geldi.
Bu da böyle. Dibinde kökleri kalacak.
Evet arkadaşlar.
Dibinden sakın çıkarmıyorum.
Evet arkadaşlar kuzu göbeği kesinlikle e, keserek alınması gereken bir mantarımız. Şu üstteki kocaman almış mıydık ya?
Yok, alacağız, alacağız. Gel Kamuran, alacağız.
Tamam. Bakın hala burada bir kara kafamız var. Hoppa o da geldi.
Şöyle.
Evet böyle top gibi oynuyoruz arkadaşlar.
Sistem bu. Sporları, sporları çoğalsın, dağılsın.
Evet. Bu önemli arkadaşlar. Bu şekilde mantarımızı silkeleyerek şöyle de hatta sepetimizde bile sallasak bir şekilde sporları yayılır onun. Zaten sepet kullanmanın önemi de burada.
Sepete biz başlıyoruz. Kamuran artık bir sepet alacağız.
Evet Aret'liğim, sepet getirdim Aret'liğim sana ya arabada.
<laughs> Tamam. Tamam bakalım.
Şöyle küçük bir sepet seni kesmez ama <laughs> sana keleter lazım.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Alacağız.
Bakın hop. Ay maşallah. Oh abicim dedik ya vallahi.
Gel Kamuran'cığım, bir tane burada var.
Var ya. Kuzu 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 kuzu. Hop yatmış kuzu. Şöyle bir çekelim. Abi çok iyi ya.
Gel Kamuran'cığım. Burada.
Çok iyi, çok iyi.
Bunlar ufak Kamuran'cığım.
Onları ellemiyoruz.
Üç tane bir yerde var değil mi?
Evet bakın bu üçlüyü bırakıyoruz burada.
Bunlar ufak. Bir tane burada baba var.
Evet babamız da şurada.
Kamuran'cığım burada baba var.
Haydi bismillah.
Bu mantarın büyüğü.
Mantarın kralı.
Böyle yapıyoruz. İnce işçilik.
Hoppa. Hoppa.
İşte bu. Sistem bu hareketi.
Evet.
Arkadaşlar bu şekilde mantarımızı yuvarladıktan sonra sepetimize bereket versin. Bir yemeklik mantar oldu bile.
Ne oldu? Hadi. Haydi rastgele.
Evet arkadaşlar, şimdilik hasadımızı gerçekleştirdik. Biz bakınmaya devam edeceğiz. Siz de takipte kalın. Tabi abone olmayı unutmayalım arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için.
Yaşa. Yaşa.
Evet arkadaşlar, İsmail Ettim'in elinle ekmiş gibi bulduğu mantarları çekmeye <laughs> devam ediyoruz.
<laughs>
Bize çok fazla iş düşmüyor. Biz sadece çekiyoruz.
Tamam.
Adam king, adam biliyor.
Ne göbelek ya.
Oo, şuna bakın ya, şu güzelliğe bakın. Çok güzel ya.
Gel Kamrancığım. Gel
Hadi bakalım, şöyle devam ediyoruz aramaya.
Sana sen bulamazsın artık.
Tamam, ben bir tek alttan geleyim. Bakın arkadaşlar, yerleri görüyorsunuz. Yosun, çimen, her şey ee, çok güzel. Yani zemin oynatıyor resmen.
Peki ama önlerinde olabilir.
Allah, tamam hallettim, geliyorum.
Yok ulan önde olabilirdim önlerinde.
Tamam, ha, sana doğru gelirken bakalım denk gelir inşallah.
Önüne gelecek.
Burada yok. Özlemişiz arkadaşlar. Mantar, kuzu göbeğini özlemişiz ya. Vallahi ben e, bu hastalık gibi bir şey.
Baksana o zaman.
Hastalık ama aynı zamanda e, şifa yani. Hep doğada olmak müthiş bir duygu. Yürüyorsunuz, sağlık.
Nasıl hava? Hava bak çok güzel esiyor.
Hava şahane, şahane, şahane.
Temiz havası var.
Her şey çok güzel. Yani bugün bugün bu iş olur. E, mantar var.
Tam mantar havası.
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Evet arkadaşlar, bulunca devam edeceğiz çekimlerimize. Şimdilik böyle aramaya devam ediyoruz.